Türkiye Adalet Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün burada gerçekten iki kurum arasında önemli bir işbirliği anlaşmasına imzalama şerefine ve işbirliği yapma şansını yakalamanın onurunu yaşayacağız. Şöyle ki gerçekten e, Türk dili e, Karamanoğlu Mehmet Bey'den bugüne kadar e, güçlü bir şekilde dünya dilleri arasında yerini almış bir dil. Bizim medeniyetimizin Türk diline sahip çıkışı da ortada. Bizler hakim savcılar olarak e, Türkiye Adalet Akademisi eğitimlerinde e, dille ilgili e, özel çalışma yapma arzusundayız. Çünkü e, Türkçenin gerek yabancı dillere karşısında, e, Türkçe'ye giren basit, uyduruk kelimeler karşısında ayrı bir ilgiyle bir e, korunmaya, desteklenmeye ihtiyacı var. Biz bu anlamda e, Türk dilini nitelikli bir şekilde kullanılmasını arzu ediyoruz. Bunun için Adalet Akademisi olarak e, meslek öncesi adaylarımıza yönelik yaptığımız çalışmalar kapsamında eğitim müfredatını yenilerken e, kararların dili diye bir dersle e, hakim savcı adaylarımıza e, karar metinlerinde Türkçenin iyi bir şekilde kullanılması, doğru yazılması, doğru kelimelerle kararın ortaya konulması noktasında bir ders koymuş bulunmaktayız. Bu dersin yanında biz meslek içi eğitimlerde de yine adalet sektöründe, diğer eğitimlerde de Türkçenin kullanılmasına yönelik de aktif çalışmalar yürütmek istiyoruz. Bu kapsamda Türkiye'de gerçekten yetkin hizmetleri olan Türk Dil Kurumu'yla ortak bir çalışma yapma fikrimiz ortaya çıktı. Ve gerçekten Sayın Başkanımızın ve değerli ekibinin de katkılarıyla biz bu konuda bir işbirliği protokolü ortaya koyma şansına sahip olduk. Bu protokol çerçevesinde biz kararlar ve mahkeme sisteminin kullandığı yazışma dilinde e, Türkçemizin iyi bir şekilde kullanılması noktasında farkındalık oluşturmak için e, nitelikli e, dil kullanmasına yönelik çalışmalar yapmayı hedefliyoruz. Ben bu işbirliği için e, Sayın Başkanıma ve ekibine tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah e, imzalarımız, sözleşmemiz hayırlara vesile olur.
Asıl biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Yani dilimize gösterdiğiniz bu hassasiyet çok önemli. Hukuk dili denince de e, birincisi bir bilim dili olarak terimler açısından hassasiyetiniz var.
E, bir de bunun dışında sizin bu kararların dili dersleri e, çok özel dersler. Yani sadece kullanılan kelimelerin e, Türkçe olması, terimlerin doğru olmasının ötesinde ifadelerin düzgün olması, e, yani kastettiğinde efradını cami ayarını mani olması gibi hususlarda gayretlerinizi de biliyorum. E, o yüzden takdire şayan e, burada olmaktan biz de mutluyuz. E, bir arada ne yapabileceksek hepsini yapacağız. E, çok böyle e, duyarlı ve bilgili ve birikimli başkan ve bir kurum akademide bulunuyoruz. E, iyi sonuçlar alacağımızı biz de tahmin ediyoruz. Sizin gibi hassasiyeti olan e, duyarlı başkanlarımız da var. Biz de elimizden ne geliyorsa hepsini yapacağız inşallah. E, teşekkür ediyorum.